Merhaba arkadaşlar, ben L P S Aytaşı T V'den Kahve. Ben de L P S Aytaşı T V'den Aytaşı. Bugün arkadaşlar birlikte e, e, ta bugün kararlaş ya daha önceden de kararlaştırmıştım da hiç görev gelmeyince ciddiye almamıştık. Bugün kararlaştırdığım e, L P S Aytaşı'na şuraya hashtag'ini koymak istiyorum. Editlerken koyar L P S Aytaşı T V unutma. Ha, şimdi bugün birlikte e, L P S Aytaşı'na meydan çekiyorum. E, çünkü çok istendi değil de pek soru gelmedi. Hatta hiç soru gelmedi. Ben kafamdan yapacağım. Çok kişi işte beni takip edenlere sordum falan. Ama işte hiç kimseden cevap alamadım şu anlık. Ben dedim ki artık otuz abone olduğumda yine çekersem eğer beğenilirse bu video otuz abone olduğumda sizin görevlerinizle yapacağım. Ama şimdi Aytaş'ın görevleriyle tamamen yapacağım. Yani her şeyi Aytaş, yani ben görevlendireceğim arkadaşlar. E, şimdilik ben yapacağım soruları, cevapları, işte görevleri. Diğerki bölümde yani otuz abone olduğumda ki şimdiden otuz abone olmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. otuz abone olalım. Abone, abone olanlar abonelikten çıkıyor. Emeğimin karşılığını alamadığımı hissediyorum. Bu yüzden kanalı kapatma gibi şeyler hissediyorum. Lütfen böyle şeyler için yapmayın. Abone, abone oluyorsanız çıkmayın. Çünkü emeğimin karşılığını hissedemiyorum. Videolarımı beğenmiyormuşsunuz gibi hissediyorum. Onun için abone olanlar abonelikten çıkmasın, abone olun diyorum. otuz abone olunca sizin isteklerinizle yapacağım. Normalde ben şimdi sizin isteklerinizle yapmak isterdim. Ama işte soru gelmedi. Ani oldu işte yirmi bir yirmi iki olma abone. İşte. Evet, bir de otuz aboneyi bugün abone oluyormuşuz. Bilmiyorum ama bugün olursak büyük ihtimalle yarın ve de yarından sonra çekerim. O zaman da artık başlayalım. Birinci görevimize geçelim. Demiş ki L P S Aytaş T V. Bir dakika. İşte neyse önünde bir şey yok. Olsun. Demiş ki L P S Aytaş T V Minişin uyurken üstüne krem sür. E, krem her, herhangi bir krem olabilir. Şimdi o zaman sürelim. E, ama bu kurbanımız e, kim olabilir? Aa! Kahve sence kim? Birlikte. Minka.
Arkadaşlar Minka çok uyur. Genellikle hatta hep uyur. Hep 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 uyur. Evet arkadaşlar, Minka aşırı uyuyan bir kişi yani arkadaşımız yani üçe kadar uyuyor yani. Fazla çekimlere de gelmiyor. Akşam çekimlerine geliyor tek. Evet arkadaşlar, onun üstüne krem süreceğiz zaten. Minka da Minka da kremi sevmiyor. Arkadaşlar size bir şey söylemem gerekiyor ki e, bir adet e, bir adet diyorum yani bir YouTube kanalı var ve çok sevdiğim bir YouTube kanalı L P S Cookie T V. Ondan e, paylaşmasını istemiştim. YouTube kanalımda işte bana yazan kişilere de yazmıştım tekrar tekrar. YouTube kanalımda çok paylaştım ama kimse dediğim gibi yorum yazmadı. O arkadaştan, o arkadaşımızdan rica ettim. O da sağ olsun şimdi paylaştı videoyu ama L P S Cookie T V sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Sağ ol ama şu anda videoyu çekmek için başladım artık çekimlere. Bu videoyu izliyorsan teşekkür ederim. otuza beş olduğumda oradaki seçeneklerden de seçeceğim. Teşekkür ederim tekrardan. Az önce bildirim geldi. Teşekkürler. O zaman artık Minka'yı aramayalım değil mi? Yok yok, direkt evine basalım. O zaman biz arkadaşlar Minka'nın evine gittiğimizde çekeceğiz. Evet arkadaşlar, sessiz olalım. Ya aa işte tablet var. Ya kahve şimdi konumuz o mu? Ah, alayım da bari. L P S Aytaş T V. Aa, aldı da L P S Aytaş T V yazıyor. Burada da L P S Aytaş T V'ye abone ol diye tablo var. Ay perde de çok güzel gözüküyor. Ay kitaplar da var. Bunlar da bana tam lazım olan şeyler. Oh yatacağım. Öf kahve ya. Neyse tablet işimize yarayabilir. Evet alalım bunu. Minka'ya bakın, oyuncağıyla birlikte yatıyor. Atayım. Oyuncağına da bakın, çok tatlıymış. Neyse. Evet. Yattım. Aa, Minka horluyor mu? Kükrüyor mu? Anlamadım. Neyse kahve inşallah krem yanına getirmişsindir. Getirdim getirdim bir dakika. Heh bunda. Kurdele. Ha tamam. Uh. Ben mi yapıyorum sen mi yapıyorsun? Vallahi bana fark etmiyor. Şurada durayım da ben. Arkadaşlar bu arada diğer görevde iki, iki görev sanırım Minka'nın evinde. Minka'ya yapacağımız şakalar, yani Minka'ya iki görev daha yapacağız. Ay bir dakika şunu şu kızı döndüreyim. Ay, Allah yere düşürdüm. Ne oluyor ya?
Şurada dur bakayım. Bismillah arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bir, iki, üç. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Kaç kahve kaç. Kaç kahve. Ay kız gel. Ya oturuyorduk ne güzel. Kız Minka uyandı Minka. İyi tamam kaç kaç. L P S AY TAŞI T V. Ay göremiyorum. Burada krem mi var? Ay, kremden nefret ederim. Hemen elimi yüzümü yıkamam lazım. <laughs> Bu görev başarıyla bitti arkadaşlar. Ama biz bir yere saklanalım. Şunları da kaldırırım. Aynen. Tamam ben şu tableti alıp Allah'ım işi gücü tablette kahvenin ya. Neyse kaldırıyorum. Eh, yıka şu yüzümü yıka yıka. Uh, her tarafımdan şu krem uransın, arınsın. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Minka'nın ayak sesleri geliyor. Saklan saklan. Dondum. Bunu yapanın Allah onun bildiğini yapsın. L P S AY TAŞI T V. Tövbe estağfurullah. Hiçbir şey anlamadım. Ben de. Sıradaki görevi okuyalım da sen tableti nereye götürdün? Şurada şurada. Ah getireyim. E getir. Çabuk olalım arkadaşlar. Hı. Arkadaşın uyurken bu arada arkadaşlar bu son görevimiz otuz abone olduğumda da e, dört beş tane yapacağım. Ama şu anda sürem bitirmek üzere dediğim gibi. Onun için öyle olacak. Evet arkadaşlar burada ben de buradayım da ses etmiyorum. Artık bizi fark edecek. Bir, belki vaktim yeterse bir tane daha yaparım. Arkadaş uyurken yüzüne kalemle bir şeyler çiz. Aa. Arkadaşlar bu sefer sorumlusu benim. Alıyorum Minka'yı. Sessizce. Aldım da şu havluyu bir çıkartayım. Şöyle siz de net görün. Heh. Şöyle yapayım. Hemen kalem alıyorum. Kalemle boyamak yerine makyaj yapalım bence. Olur. Arkadaşlar bu arada Minka'nın ufak bir yüzü var. Onun için az bir şeyler getirdim. İlk olarak kremle başlayacağız şimdi Minka'ya. Kremini ilk olarak sürelim. <laughs> Gel bakalım Minka. Ay kimin eline düştün sen?
Fark etmesin de yavaş yavaş yapayım. Ay her tarafımı berbat ettim yalnız. Oldu oldu. Çok güzel <laughs> oldu. Burada maksat kötü yapmak. Şey, şimdi highlighter sürelim. Şöyle. Tabii ki de dağıtmayacağım. Ay çok güzel oldu. <laughs> Far bence çok yakışacak. Ay pembe yapmayacağım, vazgeçtim. Kahverengi mi yapsam? Aynen kahverengi. Ay çok müthiş oldu. Evi de kötü oldu. Evi de battı kendi de. Sırada ruj. Rujunu da güzel sürelim. Daha da yok ama. Şöyle şurasını sürdüm. Ve rimel sürmedim. Rimeli de süreyim. <laughs> Az makyaj yapıyorum dediğim gibi. Hemen alayım seni Minka. Ay çok güzel oldu. Kızlar ben bir elimi yıkayıp geliyorum. Bir şey mi oldu? Neyse. L P S AY Taşı T V. Ee, ne yapıyorsunuz evimde? Ah. Yüzümde ağırlık hissediyorum. Şu aynaya, aynaya bakmasam mı Minkacığım? Çok güzelsin bugün maşallah. Yok yok bakacağım, bir şey oldu bir şey. Bakayım şurada da aynam olacaktı. L P S AY Taşı T V. Aa! Evin her tarafına makyaj mı bu? Hemen bunu sil. Ee, tamam Minkacığım, sileriz. Başlayalım. L P S AY Taşı T V, bunu nasıl yaparsınız? Kremi yüzüme süren de sen de der mi? Ee, evet de. <sighs> Evimde temizle kendimi de. Tamam. Minka bu makyaj temizleme e, şeyi, köpüğü. Azıcık süreyim bu arada, gerçi çıkartacak şimdi. Ama köpürüyor hafif. Onun için banyoya girip yıkayacağız bir de yüzünü. Tamam mı? <laughs> Yerleri nasıl çıkartacağız? Onlardan bir şey olmaz diye düşünüyorum. E ama onları da çıkartırız bir şekilde.
Yaparım yani ben. Ah, çıktı bir güzel. Şimdi ben bunları suyla yıkayayım, geliyorum. Evet, geldik. Evim. Ah, evine bir şey olmaz Minka ya. Temizlikçi halleder onu. İyi arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ee, onu bir biz diyeceğiz Minka. Ne yapalım? Videoyu bana yapan sizsiniz. Ben kapatacağım videoyu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. otuz abone olunca tekrar gelecek ama ben onlara yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ee, arkadaşlar inanmayın. Bir şey mi dedin? Yok, bir şey demedim Minka. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Bana ne çektirdiler. Lütfen. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. otuz abone olduğunda beğendiyseniz tekrar gelecek. L P S kırk T V'ye de buradan teşekkür ediyorum. Videoyu paylaştığı için. Görüşürüz arkadaşlar. Ah Minka. Ha, yapma. Görüşürüz arkadaşlar. Ne çekiyorsun L P S Aytaç T V? Tamam tamam kapattım.